Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizlere önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler olabilir? Bunları gösteren bir grafik. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyelerde Bitcoin alıcı ve satıcı oranı yüksek? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'lere bakacağız ve son olarak da S and P beş yüz endeksi, yani A B D piyasaları ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız, bu grafik e, Bitcoin'in yaklaşık üç günlük grafiği. Yani her bir mumun üç günü temsil ettiği bir grafik ve aynı şekilde aşağıda M A C D indikatörümüz de var. M A C D de üç günlük hareketli ortalamalar baz alınarak oluşturulmuş bir e, indikatör. Şimdi burada ne bizim için önemli? Yani bu grafik bizlere ne anlatmaya çalışıyor? Bakın arkadaşlar, bu grafik Bitcoin iki bin yirmi bir yılından yap, iki bin yirmi bir yılından beri yaptığı ufak trend yükselişlerini gösteriyor. Şimdi isterseniz geçmişten günümüze doğru gelelim ve bu grafiğin bizlere ne anlatmaya çalıştığını anlayalım. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi birin Ocak-Mart aylarında ne görüyoruz? Bakın Bitcoin o zamanlar yaklaşık yirmi sekiz bin ve otuz bin dolar bandı arasında işlem görüyordu ve o bölgeden tekrardan tepkisini alarak Bitcoin nereye yükseldi? Yaklaşık altmış dört bin dolar seviyelerine doğru yükseldiğini görüyoruz Bitcoin'in. Ve ondan sonra neler oldu? altmış dört bin dolar seviyesinden fiyat yirmi dokuz bin dolar seviyesine geri çekildi. Ama altmış dört bin dolar seviyesine yükselmeden önce M A C D indikatörümüzde ne oldu? Bakın arkadaşlar, mavi çizgimiz turuncu çizgimizi yukarı yönlü kesince bu bizler için alıcıların bir nevi arttığını gösterdi ve fiyat altmış dört bin dolar seviyelerine doğru çıktı. Ondan sonra yirmi dokuz bin dolar seviyelerine düştük. Tam şu bölgede iki bin yirmi birin Yaz aylarında ve yirmi dokuz bin dolar seviyesine doğru düştükten sonra fiyat ne yaptı? M A C D indikatörümüz gördüğünüz gibi mavi çizgimiz tekrardan turuncu çizgimizi yukarı yönlü kesti. Ve kestikten sonra Bitcoin elli iki bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ve elli iki bin dolar seviyelerine doğru yükseldikten sonra kırk bin dolar seviyelerine doğru bir düzeltme verdi. Ve verdiği düzeltmede gördüğünüz gibi tam bu noktada, bu lokasyonda tekrardan M A C D indikatörümüze baktığımızda mavi çizgimizin turuncu çizgimizi yukarı yönlü kestiğini görüyoruz. Ve kestikten sonra gördüğünüz üzere Bitcoin yeni bir rekor yaparak altmış sekiz bin dolar seviyelerine doğru yükseldi. Ve ardından ne yaptı Bitcoin? Yaklaşık otuz üç bin dolar seviyelerine kadar düştü. otuz üç bin dolar seviyelerine doğru düştükten sonra tekrardan mavi çizgimiz turuncu çizgimizi kesti ve Bitcoin kırk sekiz bin dolar seviyelerine doğru yükseldi. Peki şu an güncel olarak son durum ne? Bakın arkadaşlar, mavi çizgimizin turuncu çizgimize çok yaklaştığını görüyoruz. Bu kesinlikle fiyat artacak mı demek? Hayır. Ama fiyat tarafında bir artma ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada son zamanlarda piyasa neye göre hareket ediyor? Açıkçası makro etkenlere göre hareket ettiğini biliyoruz. O yüzden burada eğer olur da makro etkenler pozitif gelirse ne bu? Fed'in faiz kararları olsun, enflasyon kararları olsun, işsizlik verileri olsun, e, bunun gibi birçok makro etken eğer pozitif gelmeye başlarsa bu grafiğin de işleme ihtimali çok yüksek. Ama dediğim gibi kesin yükselecek anlamını çıkarmayalım. Çünkü öyle bir gösterge yok. Mesela şu bölgede e, keser gibi yapıyor ama fake atıyor. Sonradan tekrardan döndüğünü görüyoruz. Yani o yüzden burada kesişim onaylanmadan erken konuşmaya gerek yok ve makro veriler tarafında bir pozitifleşme görmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bu grafiği sizler de takip edebilirsiniz. Bitcoin'in grafiğini üç günlüğe alarak M A C D indikatörünü ekleyerek çok rahat bir şekilde sizler de görüyor olabileceksiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarında kısa vadede son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Bitcoin tarafında ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Kısa vadede hangi bölgede alıcı ve satıcı oranı yüksek, bunları bize göstermiş oluyor. Şimdi burada aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin dolar seviyesi bizler için Bitcoin tarafında önemli bir alıcılı bölge olarak gözüküyor. Zaten bunu sizlere birçok kez söyledim ve gördüğünüz üzere fiyat iki kere bu bölgeden tepkisini aldı. Birinde yaklaşık yirmi iki bin yirmi bir bin arasına doğru yükseldi ve şu an Bitcoin'e güncel olarak baktığımızda yirmi bir bin dolar seviyelerine doğru yaklaştığını görüyoruz. Şimdi eğer biz Bitcoin'in yükselmesini istiyorsak ilk başta on sekiz bin dolar seviyesindeki alıcıların kırılmaması lazım. Yani burada ne demek istiyorum? Fiyatın on sekiz bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermemesi gerek.
Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesi yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar bölgesi. O bölge bizler için önemli bir direnç haline çalışacaktır. yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyesinde fazlasıyla bir satıcı bulunuyor. Son güncel olarak baktığımızda sizler de görüyorsunuz zaten o bölgede bir kırmızılaşma mevcut yirmi iki bin dolar seviyesinde. Bizim burada yirmi iki bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılımın gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bunu hala görebilmiş değiliz. Yani yirmi iki bin dolar seviyesindeki satıcıları kırmamız gerek ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin dolar seviyesinde alıcılar var. Onun da kırılmaması gerek diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık dört virgül seksen dokuz kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda dört virgül seksen dokuz birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına yüz birim risk, yüz dolar riske ettiyseniz ay sonunda dört yüz seksen dokuz dolar karda olacaktınız. Sadece altı işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada bizim için önemli destek bölgesi ne diye soracaksanız bakın sizlere kaç kere söyledim. Yani fiyat şu bölgedeyken on sekiz bin beş yüz ve on dokuz bin dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere birçok kez söyledim. Ve gördüğünüz üzere fiyatın bu bölgeden şu anlık tepki aldığını görüyoruz. İlk başta şu bölgede bir tepki aldı, sonra bu bölgede. Bunu da değerlendiren arkadaşlarımız varsa tebrik ederim. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde bakın arkadaşlar yirmi bir bin iki yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Yani biz en azından yukarı yönlü bir hareket istiyorsak buradaki mor bölgenin üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Bu mor bölge bizim için kısa vadede önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Fakat ısı haritalarından anladığımız kadarıyla da on sekiz bin beş yüz ve on dokuz bin dolar seviyesi çok ama çok önemli bir destek bölgesi. Bu destek bölgesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerek.
O yüzden aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin beş yüz ve on dokuz bin dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim ilk başta yirmi bir bin iki yüzü, ardından ısı haritalarında anladığımız kadarıyla yirmi üç bini yukarı yönlü kırmamız gerek. Eğer Bitcoin'de tekrardan yirmi yedi bin ve yirmi dokuz bin dolar seviyesi arasına doğru potansiyel bir tepki bekliyorsak. Ve aynı şekilde eğer on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu bizler için Bitcoin tarafında on altı bin dolar seviyelerine doğru ne yazık ki bir geri çekilme gösterebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden bu iki veriyi yakından takip ediyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin beş yüz önemli bir destek halinde çalışacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde yirmi bir bin iki yüz dolar bandının üzerine doğru ben bir atılım gerek diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız, Ethereum'da ne demiştik? bin dolar seviyesiyle dokuz yüz elli dolar bandı bizim için çok önemli bir destek bölgesi diye sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden yaklaşık yüzde on beşlik bir tepki alarak tekrardan bin iki yüz dolar seviyelerine doğru bir tepki gösterdiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada fiyatın, yani Ethereum'a baktığımızda kesinlikle bin iki yüz elli dolar bandını kırması gerektiğini düşünüyorum. Eğer altcoin'ler tarafında da bir yükseliş istiyorsak. Ama burada Ethereum eğer tekrardan dokuz yüz elli dolar bandının altına doğru bir kırılım sergilerse bu bizler için Ethereum tarafında sekiz yüz dolar seviyesinin de kırılıp tekrardan yeni bir dip yapabileceğini gösterir. O yüzden bu verdiğim iki seviyeyi yakından takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Aşağı yönlü hareketlerde bin dolar seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bin iki yüz elli dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerek. Eğer bin dolar seviyesi Ethereum tarafında kırılırsa bilin ki bu altcoin'lerde de bir düşüşün gelebileceğini bizlere akabinde gösterir. O yüzden bu iki seviyeyi yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında da buradaki gri bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını sizlere söylemiştim. Total iki nedir? Total iki genel olarak altcoin'leri gösteren bir endekstir ve altcoin'lerin yönünü tahmin etmemizde inanılmaz işe yarayan bir endekstir. O yüzden Total iki tarafında bu gri bölgenin önemli bir destek bölgesi halinde olacağını sizlere söylemiştim ve gördüğünüz gibi gri bölgeyi şu anlık tutmaya devam ediyoruz. Burada kesinlikle ve kesinlikle dört yüz altmış puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Bakın dört yüz altmış puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmek ne yazık ki bizleri pek pozitif etkilemeyecektir ve fiyat tarafında tekrardan bir geri çekilme ihtimalimizin olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle altı yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapmamız gerek. Eğer altı yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yaparsak bu bizler için hoş karşılanır ve genel olarak altcoin'ler tarafında da alıcıların baskın hale geçtiğini gösterir. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde dört yüz altmış puan seviyesi önemli bir destek bölgesi ve o destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Eğer görürsek bu altcoin'lerde bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde altı yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben bir hareketin gerek olduğunu düşünüyorum Total iki tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden A B D piyasaları ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi neden bu kadar önemli? S and P beş yüz endeksi A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsıyor ve son aylarda Bitcoin S and P beş yüz endeksi ne yapıyorsa Bitcoin de aynısını yapmaya devam ediyor. Yani A B D piyasaları ile birlikte korele şekilde hareket etme oranları bire yakın. Bu da birbirlerine neredeyse aynı hareket ettiklerini gösteriyor. Şimdi burada biz eğer S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görürsek ve o bölgenin üzerinde tutunmaya devam edersek bu açıkçası Bitcoin tarafında da bir güvenli bölgeye girebileceğimizi gösterir. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Ama S and P beş yüz endeksi tarafında şu bölgenin altına doğru, yani burası neresi? üç bin yedi yüz on puan seviyesi. üç bin yedi yüz on puan seviyesinin altına doğru ne yazık ki bir kırılım görmememiz gerek. Yani o bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizler için pek pozitif etkilenmeyecektir arkadaşlar. O yüzden S and P beş yüz endeksi tarafında üç bin yedi yüz on puan seviyesini yakından takip ediyoruz. O bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu kripto tarafında da bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde dört bin yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gerek. Eğer o şekilde bir atılım görebilirsek bu bizler için pozitif karşılanır ve fiyat tarafında yukarı yönlü bir momentum görme eğiliminde oluruz. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde üç bin yedi yüzü kırmamamız lazım. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde dört bin yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gerek. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bildiğiniz gibi genel olarak A B D dolar endeksi yükseldiğinde Bitcoin ve A B D piyasalarının geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi dolar endeksi tarafına baktığımızda son yirmi yılın zirvelerini zorlamaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar en son yüz altı nokta doksan iki puan seviyesi Dolar endeksi tarafında iki bin iki yılında görülmüştü. Bu da makro anlamda ne kadar kritik bir dönemde olduğumuzu aslında bizlere göstermiş oluyor. Burada en azından dolar endeksi tarafında yüz dört puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece ne yazık ki pozitif konuşamıyoruz ve dolar endeksi hala gücünü ve momentumunu korumaya devam ediyor. Yani o yüzden en azından burada dolar endeksi tarafında yüz dört puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görebilirsek bu açıkçası hem kripto para piyasasının hem de A B D piyasalarının bizlere biraz daha rahatlayabileceğini gösterir. Ama ne yazık ki bunu görebilmiş değiliz ve yüz dört puan seviyesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim yüz beş puan seviyesinin üzerinde tutunduğumuz her saniye hem kripto para piyasasını hem de A B D piyasalarını kötü etkilemeye devam ediyor. O yüzden bu iki veriyi yakından takip etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımızın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasayla ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.